Örnek yirmi bir. Şekildeki devre parçasındaki parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur? altı ohmla üç ohmu ilk önce bir bölelim. dokuz. Burası üç kalır. Buradan iki ohm gelir. Burası seri olduğu için iki artı iki dört ohm. Burası da paralel olduğu için dört çarpı dört sekiz. Bunların ikisi gider. Cevap iki ohm. Örnek yirmi iki. Şekildeki devre parçasında A bir ampermetresi üç A değerini gösteriyor. Buna göre A iki ampermetresinin kaç A değerini göstermektedir? Evet. üç A altı ohm'dan geçiyor. Yine üç A olarak geçecek. Burası seri bağlantığı için altı ohm olur. altı ohm bir de üç ohm var. Ee, büyükten her zaman daha küçük geçer. Yani burası buradan bir geçecek. Buradan ise iki geçecek. Cevabımız iki amper. Örnek yirmi üç. Şekildeki devre parçasında voltmetre yirmi dört volt değerini gösteriyor. Buna göre A ampermetresinden kaç amper akım geçer? yirmi dört volt. Şimdi volt böyle şey yaparsak burası dört amper çıkar. Buradan hala dört amper olarak geçer. Burada ikiye ayrılır. Burada on iki, burada dört. iki iki olmaz. Her zaman büyükten daha küçük geçer. Buradan üç amper geçer. Buradan ise bir amper geçer. Cevabımız bir amper. Örnek yirmi dört. Şekildeki devre parçasında ampermetreden dört A şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Buradan dört A geçiyormuş. Buna göre voltmetre kaç volt değerini gösterir? Bize bunu soruyor. Buradan dört geçmesi için buradan da dört geçmesi lazım. Şu yol ayrımında demek ki küçük olduğu için bu. Bunu daha fazla geçmesi lazım. Yani burası altı amper. Buraya da iki amper vermemiz lazım. Bunun büyük olması için. Şimdi on iki çarpı, önce şunları bir şey yapalım. on sekiz. <clears throat> Bunlar gider. Burası üç, yukarısı bir kalır. Buradan on iki bölü üçten dört gelir.
Bunların ikisi gitti. Buraya dümdüz şey geldi. Burası dört kaldı. Şuraya hemen temize çekelim şurayı. Şuraya bir voltmetre bağlayalım. Buradan dolayı. Buradan kaç şiddetinde akım geçiyordu? altı amper. Burası üç ohm. Burası ise dört ohm. Seri olduğu için şey yapacağız. Toplayacağız. Hemen Viraj'den bulalım. altı amper, ohmumuz yedi. Bize zaten voltmetreyi soruyor. Bunların ikisini çarparsak cevap kırk iki volt. Örnek yirmi beşten devam edelim. Şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur? Şimdi burası seri olduğu için artı altı, altı artı altı on iki ohm gelecektir. Küçükleri değil, önce büyükleri şey yapalım. Çarpalım. on iki çarpı dört, buraya on altı, on altı, e, dört gitti, burada dört kaldı. Buraya üç ohm gelir. Buraya bir tane yeni şey gelir. Burası üç ohm oldu. Seri olduğu için bunları toplayacağız. Hemen şey yapalım. Şöyle. Buraya da sonra L. Burası iki ohm değerinde. Burası da üç ohm değerinde. Bunların ikisini toplarsak toplam K L noktaları arasında beş olur. Cevabımız beş ohm. Evet, örnek yirmi altıdan devam edelim. <clears throat> Şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Harflendirme yöntemini kullanacağız. Buradan gideceğiz. Burası K olacak. Burası da K olacak. Direnç görene kadar harfleri yazıyoruz. Burası K. Burası K. K'lar buraya kadar. L, L, L. Bu kadar. Şimdi e, pardon. K L, K L arasındaki şeyleri çizeceğiz şimdi. Burası altı ohm. Burası altı ohm oluyor. K L'nin en üstündeki buralar. Sonra bir alt katmana geçiyoruz. Burası altı ohm. Burası on iki.
Burası da altı ohm. Şimdi altı artı altı eşittir on iki. on iki ile on iki şey yapıyoruz. iki kalıyor. ikiyi oraya bir koyuyoruz. altıya altı iki, on iki bölü ikiden altı, R eşittir altı bölü iki eşittir üç ohm. Cevabımız üç ohm. Evet, örnek yirmiden devam ediyoruz. Şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Yine harflendirme yöntemi. Burası K. Burası K. Burası K. L. L. Buraya da ayrıyetten M harfini verelim. Şimdi K, M, L noktalarını şöyle çizelim. Buralara direnç bağlayalım. Şöyle. Şimdi K'dan M'ye üç ohmluk direnç var. Bu gitti. K'dan M'ye altı ohmluk bir tane daha direnç var. Bu da gitti. Şimdi M'den L'ye geçtik. Şunu silelim, kafamızı karıştırmasın. M'den L'ye dört ohm. Sadece dört ohm var herhalde. Evet. Bir de K'dan L var. Alttan çekelim. Burası da üç ohm oldu. Şimdi altı ile üçü götürelim. üç çarpı altı bölü dokuz. Bunlar gider, üç kalır. Burası iki ohm. iki ohm. Seri olduğu için burası altı ohm olur. Bir temize çekelim şurayı. M gitti artık. K ve altındaki üç ohm kaldı. L. Şöyle. Burası altı ohm. Burası ise üç ohm oluyor. üç ile altıyı şey yaparsak altı çarpı üç dokuz yapmıştık. Yine yapalım. üç. Cevabımız iki ohm çıkıyor. Şöyle. Örnek yirmi sekizden devam ediyoruz. Büyüklükleri iki ohm olan özdeş R bir, R iki, R üç dirençleri ile ampermetre ve voltmetre kullanılarak şekildeki devre parçası oluşturulmuştur. Buna göre K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Evet, akımımız oradan geçiyor. Ampermetrenin iç direnci sıfır olduğundan kapalı anahtar gibi e, kabul ediyoruz. Üzerinde akım geçmeden dolayı açık anahtar gibi düşünüyoruz. E, evet, şimdi şey bu devreyi tekrar gösterelim. Şöyle kapalı. Şurayı kapalı olarak kabul ediyoruz. Ve R bir burada.
Buraya tekrar bağlanıyor. Burayı da açık olarak kabul edelim. Şöyle. Burada R iki ve L. Burada ise R üç var. iki ohmluk bir değeri var. Bunların ikisi arasında hiçbir şey geçmediği için R bir ile R iki sadece R üç, yani R K L eşittir R üç eşittir cevap iki ohm oluyor. İşlem yapmadan. Örnek yirmi dokuz. Şekildeki devre parçasında ampermetreden kaç amper şiddetinde elektrik akımı geçer? Şimdi R eşittir dört artı iki altı ohm. Şimdi bir vureş yapalım. Vureş otuz altı voltumuz var. Akımı bilmiyoruz. O yüzden direkt yazalım. Bir de altı ohmumuz var şurada. Burada. Akım eşittir. Buradan altı amper geliyor böldüğümüzde otuz altı bölü altı amper. Bu arası altı, altı amper oluyor. Her zaman büyüğe daha az gider. Buradan altı amperin ikisi buraya, dört ise buraya geliyor. Bize amper, amper şeyini soruyor yani burayı. Cevabımız dört amper.